Altı yıldır kaçırmışlar benim çocuğumu. Ben çocuğumuzu geri istiyoruz. Herkesin çocuğu geri getirsinler. Ben çocuğumu H D P'de istiyorum.
Benim kız kardeşim işte doksan dokuz yılında pancara giderken akşam eve gelmedi işte.
H D P'nin önüne gelmişim, çocukları istiyorum. Diyelim bu çocuklarda ne istiyor? Uyan çocuklar, uyan. Bunlar H D P'de size ne, ne istiyorsa H D P'nin dediğine gitmeyin, gitmeyin rica ediyorum. H D P sizi kandırıyor, götürüyor başka yere satıyor. Kızı götürüyor, çocuğu götürüyor. Bu namus davasıdır. Çocuğumuz şu an yirmi bir yaşındadır. on yedi yaşında.
Ben çocuğum için geldim buraya. Allah şükür beş kişi bu, burada oldun aile. İnşallah daha fazla olur. Ben çocuğu almıyorum, burada gitmiyorum. Ben korkmuyorum. H D P bize ne ister? Bu çocukları getirsin. on yaşında dağda çoban yapır götürdüler ki bize ne ister? Bu çocukları getirsin, bu kızlar getirsin, teslim olsun. Korkmayın. Anneler babalar burada perişan oldular, ağlıyor. Gelin, korkmayın.
Ben çocuğumu istiyorum, çocuğumu geri göndersinler. H D P kandırdı, götürdü, bilmiyorum. Gel teslim ol oğlum. Neredeysen teslim ol oğlum.